Bu videoda daha önce yapmadığımız bir şey yapacağız. Bir hikaye yazacağız. Görsellere çok fazla odaklanmadan, daha çok seslere odaklanarak zihnimizin içinde bir hikaye yaratacağız. Kelimelerle oluşan bir yolculuk. Hikaye yazmanın hayatımıza çok fazla artısı var ama bunu analiz etmeyeceğim. Ama hepimiz biliyoruz ki hem hayatımızı hem de hayal gücümüzü çok daha ileri bir safhaya taşıyor hikaye yazmak. Aslında bunu hepimiz ara ara yapmalıyız. Başarılı olsun olmasın, biri okusun okumasın fark etmez. Biz kendimiz için, deşarj olmak için bunu yapmalıyız. Umarım bu video sizin için bu konuya ön ayak olur. Şimdi mümkünse sakin, sessiz, loş bir yerde kulaklıklarınızı takarak buraya odaklanın. Size 5 kelime vereceğim ve bu 5 kelime ile ilgili bir hikaye yazmanızı isteyeceğim. Belki bir sayfa, belki 10 sayfa. Hikayeniz nerede biterse. Bu video biter bitmez hikayelerinizi yazmaya başlayabilirsiniz. Tabii mümkünse kağıt ve kalem kullanarak yazın hikayelerinizi. Ve daha sonra dileyenler bugün, yarın, haftaya, bir dahaki seneye, ne zaman isterse istesin hikayelerini bitirdikten sonra bana mail atabilirler ve hepsini teker teker okuyacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Hatta bununla ilgili ileriki videolarda sürprizler olacak. Ne kadar hikaye geleceğine de bağlı biraz ama bir hikaye bile gelse bununla ilgili bir video olacak. O yüzden o videoları sabırsızlıkla bekleyeceğinizi düşünüyorum. Çıkacak hikayeleriniz için çok heyecanlıyım. Ve eğer kalemler hazırsa hikaye yazmaya başlayalım. Orman, zaman, şömine, sessizlik.
Yağmur.